Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepinize merhaba <laughs> ey mümin kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber mümin kardeşim olan arkadaşım Anıl'la beraber Roblox oynayacağız. Roblox'u çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Roblox'ta speedrun oynayacağız. Başladı başladı. Speedrun oynayacağız. Zaten oyun mantığını şimdi anlarsınız. Böyle koşa koşa speedrun yapıyoruz. Yani parkurları bitirmeye çalışıyoruz. Bu arada öldüm diye şey başarım şey aldım. Rozet aldım. Ha burada arkadaşım Anıl Talha. Hadi devam edelim. Bu arada oyunda pek iyi olduğum söylenmez. <laughs> Ya hatta hiç söylenmez. O biraz iyi oynuyor yani bak. Ben mesela öldüm, o halen devam ediyor. Mümin kardeş. Mümin. Aha o da ölmüş, tamam. Tamam gel gel gel. Hoppa. Buradan da zıpla. Zıplamadı ki, bana ne? Bastım zıplamadı ama ya. Bastım zıplamadım ya. Bu arada be, en fazla beşinci bölüme kadar gidebilirim bence ya. Gidemem çok fazla. Çünkü oyunda çok fazla iyi değilim. O, videonun da fazla uzun olmasını istemiyorum. Ya of. Oğlum bir geçemedim şurayı ya. Bir dakika oldu. Neyse koş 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 koş. Fazla oyalanmayalım. Hop. Zıpla. O zaman yavaş yavaş gidelim. Dura dura. Yani böyle. Bu arada Ramazan nasıl geçiyor arkadaşlar? Zor mu geçiyor? Dayanabiliyor musunuz? Oruç tutuyor musunuz? <laughs> Çıldıracağım. Hop. Zıpladım buradan. Tamam. Şuradan da zıpladım. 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 Buradan da zıpladım. Buradan geçemiyorum. Zıpladım. Tamam, güzel güzel. O geçti. Aa benim. Oğlum benim için öldük ettin ya.
Hadi. Tamam yaptım. O da yaptı. Tamam gel ikinci bölüme. Koş. Ya ben <laughs> direkt nasıl öldüm ya? Direkt öldüm ya. Oyuna girer girmez direkt öldüm ya. Başlar başlamaz ölünmez ki. Basıyorum ama basmıyor ya. Ya hayır ya, basıyorum basıyorum basmıyor. <laughs> Ama basıyorum ya. Tamam bekleye bekleye böyle gideceğim. Mecburum. Orada bekliyor beni. Ha. Koş. Hayır ya. Oğlum Anıl benden daha iyi oynuyor ya. Ben pek iyi oynayamıyorum. Nerede o şu anda? Burada. O da ölmüş. Bu arada bence bilerek ölüyor ya. Benim videoya gözüksün diye bence bilerek ölüyor. Yoksa ben bilirim böyle ölmez o. Hop. Zıpla buraya da. Düştü. Ama bu sefer bilerek düşmedi herhalde. Onu bekleyeceğim. Gelmesini bekleyeceğim. Hadi gel. Gel hadi. Heh, orada. Hadi başarabilirsin. Ya. Arkadaşlar bir gelmesini bekleyeyim. Gelince videoyu tekrardan başlatırım. Arkadaşlar düştüm yanlışlıkla. <laughs> Onu beklerken düştüm ya. Anıl'ı beklerken düştüm. Hadi gel. Öldür mü gerçekten ya? Neyse dalga geçme. Ne demişler, gülme komşuna gelir başına. Ben devam etsem ya. <laughs> Bu gelemeyecek belli ki. Hadi hadi.
Hı, tamam. Hadi gelebilirsin, gelebilirsin buraya. Hop. Bak ben geldim, sen de gelebilirsin. Tamam, buradan buraya. Hayır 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 ya. Ya. Düştüm. Gitti, beni geçti şu anda. Hoppa. <laughs> Gördünüz ya. Nasıl düştü. Hop. Ama girmeyeceğim çok fazla. Ne demişler? Gülmeye komşudan gelir başına. Tamam, ben geçtim. O geçebilecek mi bakalım. Onu bekleyeyim. İnşallah gene düşmem. Arkadaşlar tamam, geldi. Üçüncü bölüme geçtik. Burası zor ya. Ben burayı bir, ben bu oyunu tabi oynadım da çok zor. Bu bölüm çok zor ya. Dura dura geçsek daha iyi olur bizim için. Koş. Hadi nereden? Tamam. Hop. Buraya zıpla. Hayır ya, zıplayamadım. Zıplamadı. Zıplamadı ama bana ne ya, zıplamadı. Zıplamadı, bana ne ya. Ya hayır ya, hayır ya. Nasıl öldüm ben ya? Benim ölmemem lazımdı. Erken zıpladım. Bu sefer öldüm, tamam. Kabul ediyorum, öldüm. Bu arada Anıl nerede ya? Geçti mi lan? Yok ya, geçmemiştir. Ya! Neden ya? Neden ya? Ya hadi ya. İlk yeri geçemiyorum ya. Böyle iş olabilir. Adam nerede bak. Çocuk nerede? Bak. Or ta oraları yapıyor. Dur lan, beni bekle.
Hadi. Yapabilirim, yapabilirim. Yapamayabilirim. İkisi de var, yapar. Ya yapabilirim ya yapamam. Aynı hatayı ben yapmadım. Koş. Dur. Hayır, hayır. Hayır ya. <laughs> Orada nasıl düşerim ya? Hayır ya. Hayır, hayır. Ben bunu kabul etmem. Ama etmek zorundayım. Düştüm. Orada nasıl düşer bir insan ya? İnsan orada nasıl düşebilir ya? Hop. Zıpla, tamam. Koş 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 koş. Zıpla. Koş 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 koş. Zıpla. Tamam. Zıpla.